Merhaba arkadaşlar. Sizinle Wildcraft'ta devam, devam ediyoruz. Yanımda Ediz var. Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyi, ben de Wildcraft oynuyoruz işte böyle. Çok oyunculu oynayacağız biraz.
Minecraft nasıl bir oyun?
Kurt var. Onu yiyor, bunu yiyor. <laughs> Yavrusuna yemek götürüyor. Tamam.
Evet, tamam ya.
Çoklu, çoklu tekli.
Eskiden ben de yüklemiştim.
Bak bu benim.
Çoktu.
Bu var ya on yedi seviye.
Ne?
on yedi mi on altı mı ne seviye?
Vay canına. Sen bunun kaç gündür oynuyorsun?
Alamıyorum onu. Çok oldu.
Aa.
Zor geldim yani buralara. Nadir ayım var.
Nadir ayı.
Tamam. Şimdi çok oyunculuğa girdim. Azıcık sesli konuş çünkü ses gitmiyor.
Tamam.
Bir dakikaya yaklaşıyoruz. Bak on yedi seviyeyim.
Hı.
Karım <laughs> on üç. Oğlum da üç aylık.
Üç seviye.
Hangisi olayım?
Ee, hayır.
Bence on yedi seviye olan. Niye? Ayı olak lan. Ayı oğlu ayı.
Evet, tamam.
<laughs> Şaka yaptım.
Anne oluyor ya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Yarıcı oyun olmuştur.
Ben de oynayabilir miyim?
Tamam ya. Sen bana nerelere... Ben sana nereye gidelim sorarsam sen de bana diyeceksin ki buraya gidelim, tamam mı?
Tamam, okey.
Okey okey bize kokey. <laughs>
Keko desene.
Telif yiyoruz, sus lan. Telifin birkaç lira biliyor musun? Bin lira. Evet. Desem bir şey olmuyor ki. Bir şey olmuyor lan.
Yayınlamıyorsun.
Yayınlıyorum niye?
Yani tamam.
Lan bir şey olmuyor. Arkadaşlar bu arada videoma abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Sizden sizden otuz like istiyoruz.
Kendinize iyi bakın. Gö evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şaka yaptım. <laughs> Videoyu kapatacağım diye beklediniz değil mi? <laughs> Lan iki dakikalık videoyu kim istesin?
On. Evet.
Şimdi çiftlik var mı çiftlik?
Ya bir dakikalık da
Yok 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 lan şuna.
çiftlik yok galiba.
Yabaniyi alalım.
Yabani kış olsun.
Yabani. Şuraya alalım. Orman olsun.
Hı.
Lan gir artık şuna. Al vahşi düzlükle. Son
Şunları bir avlasak mı?
avlamıyor. Onlar benim arkadaşım olacak. Arkadaş olalım mı?
İneğe bak lan. Maviş.
Arkadaş, arkadaş olalım mı? Arkadaş.
Aa, yılan kaçın anasını satayım.
Yılan var.
Arkadaşlar lütfen.
Yaşadı anne.
Mutlu, mutlu varmış. <laughs>
Yaşadı anne. La ilahe.
Aa, biri biri biriyle savaşıyor.
Şuna, şuna bir saldırı ya.
Gidek yardım edek. Hadi gel koş. Abi dostlarım.
Allah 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 Allah.
Nam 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 nam.
Gel lan. Gel. Gel sen. Gel
Koş lan koş.
Ne gebersin?
Ben şunu aldım. <laughs> Bye. Şaka lan. Aa. Hani.
O kim?
Bilmiyorum ki. Aile üyelerinden biri. Arkadaş olmaya davet edeceğim. Tilki.
Bir yanına ben oynayabilir miyim?
Ulan tilki tavuklarımı sakın yeme.
Bir, bir yanına ver. Ben de oynayabilir miyim?
Aa, arkadaş oldum. Nereye gidek?
Bir yanına ben de oynayabilir miyim?
Tam da nereye gidek? Tam da nerelere gidek? Onu söyle.
Şu bir dümdüz gidelim ya.
Nereye?
Dümdüz.
Şöyle mi?
Hı hı.
Dağa çıkak mı?
Var mı? Çıkak. İz, adamları izleriz.
Ben mi kokluyorum lan? <laughs> Yok, kurt kokluyor gibi geliyor lan. Aha, orada bir yemek buldum. Sana da buldum. Sana bir yemek buldum. Sana da yemek buldum.
Aa, daha şarkı söylemesen mi oğlum?
Şarkı söylemesene bakalım, seni çok seviyorum oğlum.
Yemek.
Seni çok seviyorum. Hayatımda bas git lan. <laughs>
Yanına versene bana.
Dur şunu avlıyor da.
Öldür, öldüreyim desin.
Miyav, miyav.
Ya. Beş can götürüyorsun.
Koş lan koş. He. On, altı, altı, beş, beş, altı.
Rastgele götürüyor adam.
Yok lan ben kaç vuruyorum? Altı vuruyorum. Lan gel, ne koştun ha?
Tırmanamam.
Tırmanamıyorum, gel buraya. Neredesin lan sen civciv? Aşağı mı kaçtın?
Civciv mi?
Oğlum ya. Ha bak şurada bir tane var.
Yana bana da versene.
Tamamdır. Şunu alayım sana vereceğim diyeceğim. Sen zaten göbeği doldurmuşsun lan. <laughs> Evde kahvaltı yaptın mı sen?
Ne? Şunu bir avlayak ya.
Ya.
İki saat avlandım ya.
Gel lan buraya. Gel. Aha, kafamı kırdı.
Yanına abi sen niye yavaş koşun? Koşun?
Ya.
Bana.
Ya şuna bir gebertemiyoruz ya.
Oğlum koş lan koş.
Saldır.
Tavşan nereye kaçacağını bellemedi.
Tavşan mı?
<laughs> Delirdi. He, tavşan mı? Oğlum yoruluyor.
Ya şunu bir pençe atayım.
Şu pençe atıyorum ama hiçbir şeye yaramıyor. Şunu bir avlayıp yesek dolacak gücümüz ama. Aa, on dört kaldı. Şurada. Aha, kıstırdım. Kıstırdım.
Hızlı hızlı yap, hızlı hızlı.
Kıstırdım. Kıstırdım. Lan bundan hızlı mı var? Bir iki tane daha vursam ölüyor zaten. Hadi.
Tamam.
Sonunda.
Yani hani ben oynayacağım?
Aa, şu et var ya, ona bas.
Tamam.
Ye hepsini.
Oo, doyacağız bugün de.
Bir tane daha bas. O bir tane kadar bas. Tamam. Sonunda.
Allah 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 Allah.
Az önce gördün mü? Yedi vurma geldi.
Hani ya? Şu an Allah.
Üstümüzden ışın aldı.
Şu, arkadaşlar şu anda ben oynuyorum ya.
<laughs> Şu ev var ya yanda.
Hı.
Şuna bas. Evde yandaki eve bas.
Tamam.
Dur.
Eve gerek mi?
Eve gir. Hah, bekle.
Ah. Oo, güzelmiş ya.
Uyu. Uyu uyu.
Ya, önce. Evimiz de güzelmiş be.
Bir daha uyu. Dört, iki tane daha uyuduktan sonra gidebilirsin. Kalksın. Uyu.
Son bir. Kalk.
Hı.
Hayvan boşuna kalkıyor ya.
Ana ejderha mı gelmiş?
Saldırırım valla.
Saldırma. Hız var. Aa, versene mi şunu? Ha. Buna var. Dışarıya çıkabilir. İki kalbimiz oldu. Minecraft mı lan bu?
Wow. Harbi şimdi
Hayır hayır, yenemezsin.
niye?
Sakın saldırma. Tek başına yenemezsin.
O ne ki?
Ya geyik. O sana bir tane boynuz atınca zaten tüm canın gidiyor.
Saldırmam lazım.
O zaman başka bir... Dur lan bir dakika.
Göz var ya, ona bas.
Göz.
Ayağında bir tane bir şey var.
Hı.
Aa, kaç! Kaç!
Allah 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 Allah. Git lan bana sen saldırayım en son.
Şarkı bitene kadar dur.
Kaçayım mı?
Versene.
Abi koş!
Kaç, kaç, kaç.
Abi koş! Abi koş!
yirmi altı canımız kaldı.
Abi koş!
yüz yirmiden.
Abi daha çık abi.
Daha çıkmayacağım zaten. Daha dur, suya gelebiliyor mu?
Gelir o. Ya suda yavaşlamışsın. Ya koş abi. Koş. Ya Allah bismillah.
Keşke su içseydim sana. Şarkı çoğaldı, he mi?
Hı. Galiba çok yakın.
Bozkurt varmış lan aramızda.
Abi şu taşını tam dur.
Bir de suyu çek ya.
Yan ala. Su iç. Abi hapı yutuyorduk ha.
Hmm. Ah.
Tuzlu su.
Enerji. Bu göl.
Hı.
Yo deniz ama içebiliyorsun.
Tuzlu su mu?
Canın dolana kadar iç. Tamam doldu. Tam iki tane daha yudum al.
Son. Şunu alalım.
Tamam. Gidelim.
Hadi hadi.
Gördün mü? Koşma şeyi açık ama <laughs> yavaş gidiyor çünkü suda yürüyemiyor hızlı.
Hı hı. Şuraya doğru bir av yapalım ya.
Yok lan, orada az önceki kokarca vardı.
O zaman koş. Kakarca zar zarar verir mi hocam?
He.
O zaman aşağı ya.
Yedi falan veriyor.
Çıkamıyoruz.
Aynen.
Geri gidelim.
Ver ben daha çıkayım sana vereyim. Dağdan kurt iniyor. Ham ham. <laughs>
<laughs>
Ya git. Arkadaşlar on bir dakika olmuş. Bir saate gitmez bu video. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, video bitti. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de tümleyerek ilk attığım videodan sonraki attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.